Merhaba sevgili arkadaşlar. Yükselen akrepler için bakalım bu hafta neler söyleyeceğiz. Ben de merak ediyorum. Bakalım sevgili akrepler neler yapacak. Güzel güzel konuşalım. Sevgili akrepler, Mars'ınız karşıt evinizde. Aynı zamanda Uranüs'le birlikte. Epeydir orada. Yoğun bir ilişki temposundan geçiyorsunuz. Siz de farkındasınız. Ee, çok iş yapmak istiyorsunuz. Haklı neden? Yani çok iş yapmak, çok başarılı olmak. Çünkü akrepler hırslı insanlardır. Hangi konuyu ele alırlarsa o konu üzerinde başarılı işler çıkartırlar. Ama dikkat edin çünkü Jüpiter İkizler Burcu'nda, İkizler Burcu'ndaki Jüpiter size bol fırsatlar verirken bu bol fırsatları da doğru kullanmanız konusunda gizli böyle kulağınızı çeken önerileri var. Bu arada biliyorsunuz Güneş Yengeç Burcu'nda sevgili akrepler, aynı zamanda Venüs'le birlikte. Çarşambadan sonra Merkür de oradaydı, ayrılıyor. Aslan Burcu'na geçiyor. Aslan Burcu kariyer evinizde. Cuma'dan, çarşambadan sonra kariyeriniz çok çok güzel. Ama aynı zamanda yeni aydaki Venüs'ü yeni ayda Yengeç Burcu'nda doğmasıyla birlikte o beklediğiniz hani uzaklardan haberleriniz var ya, ah olsa olur mu acaba? Keşke haber alsam, keşke şu iş olsa, beklediğim bir işti, keşke gündeme gelse, işte onlar tekrar karşınıza çıkacak. Aman sevgili akrepler, dikkatli olun. Ve bu arada tabii ki çok sosyalliğiniz çok güçlü olduğu için dikkat etmeniz gerekiyor. Satürn retrosu var Balık burcunda. Eski aşklarınız sizi çok üzüyor, düşünüyor. Farkında mısınız akrepler? Eskiden size karşı hangi hatalar, neler yaptılar, kaçırdıkları, sizi kaçırdıkları için ellerinden böyle bir kendi içlerinde böyle bir kırıklıklar yaşıyorlar. Haklılar mı? Haklılar değiller. Size yapılmış çok büyük hatalar var. Bu hatalar tek tek karşınıza çıkıyor. Siz de bunu gör, görüyorsunuz aslında. Evet, bu arada dediğim gibi Plüton kovası retroda biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Çalışma hayatınızla ilgili, iş hayatınızla ilgili, gecikmiş hayallerinizle ilgili platform değiştirmek zorundasınız. Yani bulunduğunuz alanın çok farklı bir alanına kayarak orada şansınızı denemek için önünüzde çok güzel fırsatlar var sevgili akrepler. Lütfen bu fırsatları tekrar tekrar bakın. Çünkü aynı zamanda biliyorsunuz Plüton retro yaparken dördüncü evinizde, tam onuncu evinizde çarşambadan itibaren Merkür retrosu, Merkür başlayacak, oraya geçiş yapacak. Plüton'daki o gecikmiş olan retroları hayatınıza geçirecek. Gerçekten çok ilginç. Güzel bir iş teklifi alabilirsiniz. Uzun süredir beklediğiniz işler tekrar gündeme gelebilir. İkili ve duygusal ilişkilerinizde biraz kararsızlıklar yaşayabilirsiniz. Ama ne yaparsanız yapın coşkulu bir sonuç şekilde sonuca gideceğiniz için yükselen akrepler için gerçekten güzel bir hafta. Balıktaki Satürn retrosu onların kinleriyle ilgili, geçmişteki sıkıntılarıyla ilgili biraz relaksa geçmelerine neden oluyor. Evet, hatalar belki sizde de çok vardı ama geçmişin hatalarını çok fazla yok edemezsiniz. Sadece biraz arkaya atın, tamir etmeye çalışın. Önünüze güzel bir şekilde bakın. Sevgili akrepler, sizi seviyoruz. İyi ki varsınız. Haftaya görüşelim. Yeni ayın size mutluluk getirmesini diliyoruz. Çünkü Cuma günü Yengeç Burcu'ndaki yeni ay size mutlu yolların, mutlu kapıların anahtarını verecek. İyi ki varsınız.